Vallahi o işlerini davul zurna getirir herhalde. Evet, sağ olun.
Evet dostum. Evet, sevgili İlker'i huzurlarınıza davet ediyorum. İlker Mutlu.
Akarsular düşer bir gün engine, akarsular düşer bir gün engine. Gelse söylerse der kendine. Ehli sohbet söyler Kamil rengine, bundan özge yar bulunmaz efendim, benim efendim. Aman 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 hallar başıma, daha neler gelir benim başıma. Ateşle dumanı kattın yaşıma, Hınzır Paşa. Aman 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 hallar başıma, daha neler gelir benim başıma. Ateşle dumanı kattın yaşıma, Hınzır Paşa. Başıma, daha neler gelir benim başıma. Ateşle dumanı kattın yaşıma, Hınzır Paşa. Aman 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 dağlar başıma, daha neler gelir benim başıma. Ateşle dumanı kattın yaşıma, Hınzır Paşa.
Sağ olun. Ben öncelikle Veli abiye teşekkür etmek istiyorum. Alkış olursa. Bağlamaya başlamamda en büyük sebep galiba da, değil mi Veli abi? Şimdi ben köyümüzün gençlerine yeterince belki kendilerine faydalı, kendi yaşamlarına, ailesine ama köyümüze faydalı görmüyorum. Görmüyorum derken belki ileride olur ama bugün ben çıktım buraya çaldım. Biliyorum ki benim gibi belki 50 tane çalan var, belki çıkmak istiyor ama çıkamıyor. Bunlara ileride yer verilecek ama derneğimiz buna elverişli. Bilmiyorum, dışarıdan sanatçı getiriyorlar. Onu da Veli abiye sormak lazım. Niye?
Ondan sonra Tuğan Kivra'ya söyledim. O da dedi benim hiç haberim yok dedi. Vallahi dedim Dikmen bölgesi, ben ne yapayım dedim, ben içinde değilim dedim, ben duyuruyorum dedim. Duyuruyorum hangi laf dedim yani bunu hep herkes dedim.
Dostlar, sevgili dostlar, sevgili İlker Muhtar konuşurken dostlara bakıyorum, dinlemiyorum.
Sen ayağın dibine ulaşamıyor. Ulaşamıyor, herkes gelemiyor. Benden duyacak. Ahmet Bey duyacak, Mehmet Bey. İçinden gelirse gideceğim.
Diyor ki İlker Muhtar, beni Bozhüyük Köyü Kültür Derneği yetiştirdi.
He, ben gereken bilgiyi elimden geldiği kadar savunuyorum. He.
Fakat şimdi dışarıdan sanatçı getiriyorsunuz, niye? Arkadaşlar, o kadar marifetli, o kadar becerikli, o kadar kültürlü köyümüzün insanları var ki. Fakat kendi kültürleri kendilerinde kalıyorlar. Yani senin bildiğin bana faydası yoksa, senin bildiğin sana faydası var. Bilgini bir başkasıyla paylaşmak istemiyorsan ben ne yapayım? Biz ondan dolayı gerek dernek yönetimi sevgili Sadık Eser, gerekse köy olarak biz başka yerden sanatçı getiriyoruz. Ama inanın İlker'in de söylediği gibi eğer marifetli, becerikli insanlarımız varsa bu sadece saz üzerinde olmayabilir. Ne olabilir? Tiyatro olabilir. Ne olabilir? Skeçler olabilir. Gelin marifetlerinizi burada gösterin. Dernek yönetimine bir yazıyla, bir sözlü öneriyle müracaat edin. Biz de burada yer almak istiyoruz deyin ve olun. Kesinlikle dernek yönetimi buna karşı olmayacağına ben kesinlikle kendi adıma söz veriyorum. Ondan dolayı marifetli insanları, becerikli insanları biz aramızda göremediğimizden dolayı biz başka yerden araştırıyoruz. Evet. Becerikli insanlar var ise İlker'in de dediği gibi niye sorusunu kendimize soralım. Varsa becerikli insanlar gelsin marifetlerini burada göstersinler.
Biz de başka yerde arayış içinde olmayalım. Bir de arkadaşlar diyorlar ki, ya arkadaşlar siz ne yapıyorsunuz? 4 milyon lira para topladınız. 4 milyon liraya biz Sakarya'da 10 tane bira içeriz. Doğru arkadaşlar. 10 tane değil belki 20 tane bira içebilirsiniz. Ama şu sıcak insanları, şu sıcak ortamı nerede bulabilirsiniz? Eğer maksatınız yemek içmekse, kendi adıma söylüyorum, buraya gelmeyin arkadaşlar. Ben evimde de yerim, bir başka yerde de yerim. Ama şu sıcak insanları, sıcak dostları hiçbir yerde bulamam. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Aman elem sahar yeli haber soracağım. Doğru söyle bizim köye vardın mı? Oy, oy, oy. O yarı gördümse Sivas'tayım. Sabah erken zülfü tele değdim. Oy, oy, oy. Oy, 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 oy. Aman o yarı gördümse Sivas'tayım. Sabah erken zülfü tele değdim. Oy, oy. Oy, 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 oy. Aman köyün önündeki köte coştum oy, oy. Kınalı keklik ormanlara uçtum oy, oy, oy. Bozüyük'te yaylalara göçtüm. Madımak zola derdim oy, oy, oy. Oy, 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 oy. Bozüyük'te yaylalara göçtüm. Madımak zola derdim oy, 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 oy. Aman ziyaret eyledim şimdinin başı, gitmiyor gönlümden yaylanın kışı kışı. Ah kimi keten bağlar kimi de poşu, karalar giymiş de yarı gördüm. Oy, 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 oy.
Aman kimi keten bağlar, kimisi poşu. Karalar giyinmiş de yarı gördüm oy oy. Oy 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 oy. Aman Paholeni geçtim kömeli yazıcı. Yazıda yayılır koyunu kuzu. Sağ olun. Yaylaya çıkmış gelini kızı. Peynir kaymağı da balı yedim oy oy oy. Oy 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 oy. Yaylaya çıkmış gelini kızı. Peynir kaymağı balı yedim oy oy oy. Oy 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 oy.
Kira. Bundan sonra Zeyno'yu çalacağım ha. Dur.
Aman nalbattan sarmış koyunla kuzuyu. Çobanın kavalına aladır yozu yozu. Yeter Fransa'dan ağlattın bizi. Seher yelin o dostlardan ne haber oy oy. Oy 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 oy. Yeter gurbet elde ağlattın bizi. Seher yelin o dostlardan ne haber oy oy. Oy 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 oy. Aman Aktaş belini öte geçelim. Kurban pınarından bir su içelim oy oy oy. Kefeni de güzeller seçelim. Orada o nazlı Leyla'yı gördüm oy oy oy. Oy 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 oy. Kefeni de güzeller seçelim. Orada o nazlı Leyla'mı gördüm oy oy. Oy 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 oy.
Urfalı Zeyno, Zeyno bir gün başlasa, ben Mardin Zeyno, Zeyno, Bak yere kara, gözüm Urfalı Zeyno. Sun gelir ağladım nefsim Zeyno, Zeyno.